Hiç düşündünüz mü? İslami inanca göre cinler neden insanlara musallat olur ve buna karşılık neler yapabiliriz? Cinlerin insanlara musallat olmasının başlıca nedenleri arasında Allah'tan uzaklaşmak, günah işlemek, gaflet içinde olmak, koruyucu zikirleri terk etmek, kötü amellerde bulunmak, aşırı korku veya öfke gibi olumsuz duygulara kapılmak ve büyü gibi haram yollara başvurmak yer alır. Ayrıca cinlerin kasıtlı olarak zarar verme amacı veya kendilerine farkında olmadan eziyet edilmesi de musallata yol açabilir. Peki buna karşılık neler yapabiliriz? En başta Allah'a sığınmak ve tevbe etmek gelir. Ayetel Kürsi, Felak, Nas sureleri gibi Kur'an ayetlerini düzenli okumak, sabah akşam zikirleri yapmak, sadaka vermek ve helal lokma yemek önemlidir. Unutmayın, Allah'a tevekkül ve salih ameller en büyük kalkandır. Daha fazla bilgi için kanalımızı takip edin ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Allah'a emanet olun.